Günaydın. Biz kalktık. Melis çok iyi uyudu. 8.30'da uyandı. Giydi. Ve şimdi oynuyor oyuncaklarıyla. Ne kızım? Oyna bakalım. Baba hala birazcık daha uyuyor. Çok yorgunum dedi. O yüzden o biraz daha uyuyor. Çok fazla uyuyamayacak maalesef. Çünkü benim saat 10'da evden çıkmam lazım. Masaj yaptırmaya gidiyor. <laughs> Çok iyi gelecek <laughs> eminim. O ta vlogların en başında söylemiştim herhalde. Bir Groupon'dan masaj deal almıştım. 60 dakika masaj yapacaklar. Sonra beni tarçınla her tarafıma tarçın maskesi sürecekler. İşte belime falan sonra saracaklar. Ne bileyim şey yapacaklar işte. Relax treatment işte. Ben şimdi bunları katlıyorum. Çamaşır gerçekten hiç bitmiyor. Bunu katlıyorum. Yani ondan sonra yukarıdan tekrar indiriyorum. Onları katlıyorum. Öbürlerini yıkıyorum. Her gün, her gün rahat çamaşırla uğraşıyorum. Bir de biz 3 kişiyiz. Yani nasıl oluyor <laughs> bilmiyorum ama oluyor.
Kızımla yine kahvaltı yapıyoruz. He, baba kimle konuşuyor yine? Babayla anne niye böyle durup dururken konuşuyor değil mi kız? He? Bir türlü anlayamadan gitti. Afiyet olsun kızıma. Ah kızım. Baba kız kahvaltı zamanı. Ah, burnundan, ağzından, yanaklarından her yerlere. Aferin kızıma.
Hazırlandım. Hafif bir makyaj yaptım. Sadece fondöten ve dudaklarım.
Birisi uyanmış. Hello. Hey. Uyandın mı sen? Sen uyandın mı? Babasının gülü. Gel. Hop, gidelim. Benim kızım 1 saat 15 dakika uyudu. Oh. Mua. Günaydın bir tanem. Mua. Yeah. Hello. Hello. Mua. Ning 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 ning. Ning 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 ning. Ning ning Hop. Hop. Hello Melis. Hello Melis. Melis seni arıyorlar. Melis seni arıyorlar. Al kızım. Al, alo de. Hello. Alo de. Oyun oynuyorum de, sonra arayın de. Şimdi meşgulüm de. Es. Nereye gidiyorsun? Gel. Hey. Hey. Gel. Nereye gidiyorsun? Melis uyandı. Şimdi işte bir ona bir şeyler yediririm, bir şeyler ettiririm. Sonra oynarız yine beraber. Tuğba da masaja gitti işte, masaj yaptırmaya. Önceden işte almıştı, bayağıdır ayarlamaya çalışıyordu, ayarlayamamıştı. Yani randevu alamamıştı. Sürekli bir şeyler olmuştu. Ya zamanı yoktu ya da onların zamanı şeyine işte ajandasına uymuyordu. Neyse o da gitti bugün. Tüm gün boyunca tadını çıkarsın bakalım. Ben de Melis'e bakıyorum. Yarın da işte ben çıkacağım dışarı. Fitness'e falan giderim. Sonra arkadaşlarımla herhalde. Onun haricinde buluşurum. Onu yapmadım. Elin sıkışacak. Sıkışmasın elin. Yarın ben de arkadaşlarımla buluşuyorum. Biraz işte zaman geçiririm. Bakalım bugün Tuğba'nın günü, yarın da benim günüm. <laughs> Bu işler böyle. Bir sen bir ben. Değil mi kızım? Hep ben hep ben olmuyor. Tuğba söylemişti zaten bu sene başka, yani bu sene bu sezonun ikinci devresinde bir daha işte futbol oynamayacağım. Çünkü dizlerim gerçekten geçmedi hala. Bayağı bir büyük sakatlık yaşadım dizlerimden ama oynamaya devam ettiğim için hiç geçmedi. Yani onun geçmesi lazım çünkü hiçbir zaman %100 oynayamadım dizlerimden dolayı. O da tabii sıkıcı oluyor. İyi olmuyor. Bakalım bu senenin devamında başka işte oynamayacağım. Dizlerim geçmesi için uğraşıyorum. Sürekli ayaklarımı da güçlendiriyorum bir yandan. Seneye tekrardan yeni sezonu tekrardan başlayacağım tabii ki. Hiçbir zaman bırakmam ben futbolu. Bu sene artık dizlerimden dolayı artık bırakmak zorunda kaldım. Çünkü yani Oynuyorum. İşte tam iyileşir gibi oluyor. Sonra oynuyorum yine kötü oluyor. İyileşir gibi oluyor. Oynuyorum yine kötü oluyor. Hep aynı şeyler. Ki günlük hayatımda da artık sıkıntı yapmaya başladı. Yani dizlerim gerçekten çok kötü. Yani onun haricinde bileğim de zaten tam artık. Tam %100 diyemem yani %90'larda falan kırıldıktan sonra bir türlü kendi şeyine eski haline dönemedi. Onun için de ekstra tedavi yaptıracağım. Dizlerime, fizyoterapiste gideceğim tekrardan bileğim için. Yeni sezonda artık tam gaz %100 bir şekilde <laughs> oynamak istiyorum çünkü. Ama yani bu sezonun geri kalanında artık oynamamayı tercih ettim. Hem biraz daha fazla zamanım olur. Hem ne bileyim işte yani bütün şeyler, taşınma olayı falan, evimiz kiralanırsa hepsi böyle bir arada çok ağır geliyor. Yani bir de çok çalışıyorum bu aralar. Dedim yani artık hem biraz kendime zamanım olsun, Melis'e zamanım olsun, Tuğba'ya zamanım olsun. Hem de işte dizlerim geçsin. Çünkü zaten dizlerim geçmeden doğru düzgün de oynanmıyor. En mantıklısı buydu. Böyle yapmaya karar verdim. Hayırlısı.
Ben eve geldim. Çok iyi hissediyorum <laughs> kendimi. Çok sakin ve relax hissediyorum kendimi. Çok iyi geçti. Randevum 11'deydi ve 2'de çıktım. Yani o kadar iyi baktı kadın bana. Çok tatlı bir kadındı. Önce çay içtik, sohbet ettik. Kendi yeri küçücük ama çok şirin. Önce oturduk, çay içtik, sohbet ettik. Ondan sonra işte pedikür yaptı. Önce ayaklarımı masaj, böyle sulu masaj şeyi vardır. Onun içine önce onu yaptı. Ayaklarım iyice böyle suyun içinde masaj oldu. Ondan sonra pedikür yaptı. Sonra bir de güzel bir ayak masajı yaptı. Ayak masajından sonra scrub yaptı. Paketledi ayaklarımı güzelce. Tekrar masaj yaptı. Ondan sonra sildi. Sonra ayrı bir odaya gittik. Kapkaranlık, böyle güzel kokular, sımsıcacık bir oda. Orada işte yattım. Bütün full beden, işte vücut masajı yaptı. İşte sırtıma, bacaklarıma, kollarıma. Ondan sonra güzelce tarçın gibi bir maske, tarçın maskesi sürdü işte her tarafıma. Sonra güzelce sıcak havlularla beni sardı. O anda da işte başıma, saçlarımı masaj yaptı. Ah, kısacası çok güzeldi. Yani insanların sürekli böyle şeylere gitmelerini çok iyi anlayabiliyorum yani. Benim ilk defaydı. İlk defa gittim böyle bir şeye. Yani bu yaşımda, <laughs> bu yaşıma kadar gelmişim ama ilk defa gittim. Ve çok da beğendim. Belki bundan sonra devamlı gidebilirim. Çünkü çok hoşuma gitti. Kendimi çok sakin ve zen hissediyorum. <laughs> Eve geldim. İlhan da gitti. Buradaki süpermarketin pick-up point'i var. Oradan ben online alışveriş yapmıştım. Alışverişleri almak için. Onlar işte toparlıyorlar bütün alışverişi. Hazır çantalarla sana veriyorlar. Sen de arabaya koyup eve geliyorsun. Pick-up point'e gitti. Ben de acıkmıştım az. Hemen bir ekmek arası yaptım, yedim. Çünkü Melisa'nın uyku vakti geldi ve onu uyutacağım. Yatıp ben de mi uyusam ne? Alışverişleri getirdi, çıkardı yukarıya. Onları şimdi yerine koyacağım ama onları yerine koymadan önce buzdolabını tamamen temizlemek istiyorum, silmek istiyorum, sonra koymak istiyorum. Her hafta öyle yapıyorum çünkü o zaman hani daha temiz falan oluyor. Masajdan çıktığımda bir şey almıştım, bir kuş ev görmüştüm. Ondan aldım. Bunu aldım. Bir de buraya yem koymak için yem aldım. Bu da yem. Onu balkonun şurasına asacağım dışarıda. Soğukta kuşlar da aç kalmasın. Onu şimdi İlhan'a astıracağım. Ben de bunları yerine koyacağım. Ama önce dolabı temizlemem lazım dediğim gibi. Ne oldu? Asacağım şimdi dışarıya. Oldu değil mi?
İkinci uykusundan da uyandı. Keyfi pek yerine değil uyandığından beri. Azıcık böyle, çok azıcık sanki böyle mızmız. Mızmız demiyor yani, keyfi yerinde değil işte. Kıyamam kuzuma. Yerim seni ben. Hadi arabanı göster. Araban nasıl, bak bakalım. Bakalım araba nasıl? Het getallenfeest. Hey.
Gülüyor, ben güldüğümde de gülüyor. <laughs>
Bak bekliyor.
Yeah. Ay aşkım dikkat et.
Gördüm gördüm.
Ay.
Çekeyim diye bekliyor.
Ay.
Yarım yamuk yumuk gibi.
Gel kızım. Gel kızım. Gel.
Aa, ay yerim ben seni. Oy bir tanem. Oy aşkım benim. Aa, ağzına sokma kızım ya. Gel gel. Oy bir tanem benim. Aşkım benim.
Hani baba? Hani baba? Hani baba? Baba. Baba. Canavar mübarek, canavar. Hani baba? Baba. Hani baba? Hani babayı bul. Baba. Pıçu. <laughs> Pıçu. Sen iyi yemek yersin artık. Erittin her şeyini. Pıçu. İyi spor yaptın kız. Hadi. Heh. Heh. Pıçu. <laughs> Pıçu. Pıçu. Çekmedim baba. Baba çekmedi mi? Ne?
Melis bay bay yap. Mua. Mua, yarın görüşürüz de Melis. Ben banyomu yaptım de. Benim uykum geldi de. Bay bay yap. Bay bay. Mua. Mua. Mua.